Merhaba çocuklar.
Bye.
Bugün döndürme oyunu oynayacağız. Renkli kalemlerle.
Mama
<laughs> Şimdi pandamız da var burada.
Evet.
Şimdi oyun nasıl oynayacağız biliyorsunuz.
Pandamış turuncu istiyor.
Sen turuncuyu istiyorsun. Berkay yeşili aldı.
Pandamış mavi istiyor.
Panda mavi aldı. Bana ne kaldı? Bana da turuncu kaldı. Ben bu tarafa
Ben turuncu.
koydum.
Çekeceğim.
Çevir bakayım. Hangi renk hangi kaleme gelecek?
Ben de geleyim. Ben yiyeceğim.
Yeşil tarafına gelirse Berkay kazanacak. Kırmızı tarafa gelince Salih kazanacak.
Çincicim.
Turuncu benim. Turuncu benim mi?
Oo. Aa, ben pembe.
Kimse kazanamadı.
Pembe pembe.
Kimse kazanamadı.
Ay.
Şimdi biraz daha şuraya koyalım.
Uçak.
Biraz daha buraya koy. Şimdi kim kazanacak bakalım.
Bence bana bir şey. Biraz geliyor.
<laughs> Oynama benim kalemimden.
Biraz.
Salih kazandı. Turuncu geldi.
Biraz. Aa, mavi şey.
Panda kazandı.
Evet.
Mavi geldi. Evet.
Akıllı.
Berkay kazanamadı.
Akıllı.
Oo cici. Cici panda. Şimdi tekrar ben kalem alıyorum. Bu turuncu iyi gelmedi bana ya. Siz ha- hangisini alacaksın oğlum?
Ben ben bunu.
Kırmızıyı aldın.
Mama. Panda işte.
Salih. Ben turuncuyu almayacağım. Tur- turuncuyu pandaya verin. Ben yeşil almak istiyorum.
Ee, biraz şöyle.
Ben buraya koyuyorum.
O zaten şöyle olacakmış.
Ben
Ee, yeşil yeşil baba kazanacak.
biraz geriye,
Evet.
Ee, turuncu gelirse panda kazanacak.
biraz geriye, biraz geriye.
Evet. Şimdi çevir bakayım oğlum.
Mavi gelirse ben kazanacağım.
Baya.
Evet.
Ba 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 ba.
Kırmızı gelirse
Birkaç.
kırmızı hangi tarafa gelecek bakalım. Berkay mı kazanacak bu sefer acaba?
Bunu çekeceğim.
Ben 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 ben.
Çevirdik. Dönüyor, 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 dönüyor. Şimdi kim kazandı?
Aa ben.
Berkay kazandı.
Evet. Ben de ben kazandı.
Yaşasın. Panda da mı kazandı?
Evet.
Yok.
Yok.
Pandanınki turuncu.
Ben ne çocuğum?
Bak turuncu böyle gelmesi lazım.
Bak beni mama mama.
Mavi gelirse böyle olur. Ben zaten hep kaybediyorum. Çevirdin mi tekrar?
Dur.
Baştan yapalım. Baştan kalemlerimizi alalım.
Ay.
Hadi tekrar yapalım.
Dikkat
Hadi sen hangisini alacaksın?
Ben. Bu buna
Pandaya mavi verdik.
C.
Sen hangisini alacaksın Berkay?
Biraz ya bence.
Ama ama ben ama ben bundan neyse.
Bu da. Ben bunu alacağım.
Benimki ne olsun?
Bu.
Yeşil olsun.
Evet.
Tamam. Koy bakayım biraz daha yan tarafına koy Berkay oğlum. Tamam şimdi Berkay çevirsin. Çok hafiften hafiften çevir.
Ben diyeceğim.
Çok çeviriyorsun ya. Çok bekliyoruz. Değil mi?
Ama birkaç yiyeceğim.
Tamam şimdi kime gelecek?
Bana geç. Bana geç.
Yeşil bana gelsin.
Bana bana.
Yeşil bana gelsin.
Ben de ben de ben de ben
Ben ben mami yiyeceğim.
Pandaya mı geleyim? Pandaya ne geldi?
Aa Geldi.
Yeşil geldi. Kimse kazanamadı.
Ay panda kazandı.
Acayip. Evet.
Yo, panda pandaya mavi geldi bak oğlum.
Ama geldi. Ama
Pan, pa, pardon, yeşil geldi bak.
hı.
Pandanınki mavi ama yeşil geldi, olmadı.
Ama dur.
Va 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 va.
Bir
Tekrar çevir bakayım. Güzel mi oyun? Çok eğlenceli bir oyunumuz. Kanalımıza abone olup beğeni yapabilirsiniz çocuklar.
evet. Daha bitmedi oyununuz.
Tamam mı? Bitmedi. Şimdi kim şanslı?
Evet.
Elleme bakayım. Kime gelecek?
Ha.
Kim kazandı?
Çocuk var.
Yine kimse kazanamadı ya.
Bak. Ya bekle
Va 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 va.
Tekrar, tekrar, tekrar. Dur.
Dedi.
Şimdi al bakayım kalemleri.
Ben bu tarafta ben de
Mama
Benimki yeşil olsun bu sefer ya.
ben de dedim.
Bu çocuk.
Berkay'ınki turuncu olsun.
Aa, üçüncü kardeş, üçüncü.
Tamam, çevir bakayım az bir şey.
Al senin ocun ben
Ya. Ama ben birinci.
Yavaştan çevir Salih.
Ben de.
a al
Dedim.
<laughs> Fark etmez, fark etmez.
Mavi. Mavi. Ya benim mavi.
<laughs> Ne olacak ondan?
Ama mavi senin olsun.
ya ama mavi.
Tamam, çevir.
Ay ben yiyeceğim.
Yavaştan, yavaştan çevir bakayım. Evet, Salih çevirdi.
İnanıyorum.
Kime gelecek?
Pantolonu yoksa.
Turuncu bana mı geldi?
Aa ben be.
Aa.
Kimse kazanamadı yine ya.
Ben de tutacağım.
Dur, ben çevireceğim bu sefer. Hiç ellemeyin.
Akıllı bu.
Ben çevireceğim bu sefer.
Şeyi bak.
Çevirdim. <laughs> Ben ne kadar hızlı çevirdim. Çok mu hızlı çevirdim?
Yok.
Yine kazanamadık. Turuncu benim, yeşil Berkay'ın.
Ba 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 ba
Ben yiyeceğim.
Kimle kimseye gelmedi. Bu sefer Salih çevirsin. Kim kazanacak bakalım.
ba.
Berkay seninki hangisi?
Yedi.
Yeşil. Bana geldi.
Evet.
Bana geldi. Turuncu gelmişti bana.
Evet.
Sen oynadın. Değil mi?
İki de.
He?
İki de.
Berkay'a ne gelecek? Berkay sana ne gelecek oğlum? Yeşil tarafı sana gelecek. Yeşil baloncuk tarafı bak.
Evet evet. Ba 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 ba.
Şimdi Panda ve ben kazandım.
Ya ben de kazandım.
Kimse kazanamadı. Panda ile ben kazandım. Salih. <laughs> Salih. Bu ikisi senin olsun. Bu ikisi. Tamam mı?
Önce de mavi seni al.
Bu ikisi ben de o.
Tamam. Tamam.
Bu ikisi. Bayan.
Ama babaya verdim ben değilmiş.
Ben olmadı, dur şimdi bekle. Berkay mavi kullanacakmış. Mavi kalem kullanacakmış. Hadi bakayım. Mavi şanslı getirsin, şans getirsin sana oğlum. Hadi. Al. Koy bakayım ön tarafına.
Ee,
Bir şey de olsun yeşil.
Koyduk. Yeşil pandanın.
Evet.
evet.
Bu da senin.
O da turuncu da benim. Çevir bakayım. Kime gelecek bu sefer?
Çevirdik. Bekliyoruz şimdi. Heyecanla bekliyoruz. Yavaş yavaş dönüyor, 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 dönüyor. Kim kazandı?
Abi.
Aa, sağ Berkay kazandı.
Ben de kazandım ama.
Oley. E?
Ben de kazandım.
Aa, Salih de kazanmış.
Ben de kazandım.
Ama sen değil.
Pardon, de kazanmadı bu sefer. Yaşasın. Çak. Çak.
Bu arada benim takımın ölçüm.
Hadi arkadaşlara.
Bu da senin takımın.
Oğlum. Hadi arkadaşlara bay bay diyelim.
Bye.
Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere.
Bye bye. Evet, bye bye.
Kanalımıza abone olup beğenin.
Evet.
Like atın.
E, geldiğinde e, bunu boyatacağız. Bunun tahta yeşilini boyayacağız.
Evet.
Tahtanın yeşilini boyayacağız.
Evet, görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.